Sonra yeni bir videoda tekrardan beraberiz arkadaşlar. Bugün
Bana bir çıktı arkadaşlar.
evet, önceden Mert'e bir, bana Shelly'nin aksesuarı.
Arkadaşlar bende El Primo. Ee, nerede o diğer karakterimiz? Colt'a geldi. El Primo, Shelly, Bull ve Penny'de aksesuar var. Colt'a az kaldı. Hatta Colt'u yedi seviye yapıyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, çıkabilir şu an aksesuar Mert'e.
Yaptım.
Ben de Barley'i görmüştünüz zaten. sekiz, mega kutudan sekiz tık hakkı verince çıktı. Ve şey, Shelly bir de Brock'ta var ve e, Daryl çıktı o, o uzun arada. Arkadaşlar bu dönemde evde kalmaya dikkat edin. Bugün dört hesaplaşma gireceğiz. Hadi başlayalım.
Ee, şey aksesuar şey yapalım.
Aksesuarlı team kuracağız bugün.
Ben Shelly.
Bakalım haritamıza da o.
El Primo mu?
Hmm, Penny alsın. Uzun menzil haritası çünkü. Evet, hazır.
Hazır.
İnşallah hepsini kazanacağız arkadaşlar.
Taretim patlayacak. Hepinizi öldüreceğim.
Evet bro, arkadaşlar Brock'un aksesuarı e, bilmeyenler için söylüyorum, zıplıyor. E, altındaki adama da beş yüz hasar veriyor. Penny'ninki de taretini patlatabiliyor.
Aksesuarlar maç, maç başında üç defa kullanılıyor.
O kadarını biliyorlardır arkadaşlar artık.
Hı.
Ulti kullanıyormuş gibi yaptım.
Ben burada kutu aldım. Biz bu adamları sömürürüz.
Ben öldürdüm arkadaşını. Hemen de sekiz olduk biz. sekiz yük. Çok iyi gidiyoruz. Hadi böyle devam. Evet, dört, dört kolt var.
Orada. Vurdum. Aha!
Ah, çekil oradan.
Bir de bulmuş ya.
Ha, bizim öldürdüğümüz bu herhalde bu. Yok, ben onun arkadaşını öldürdüm. Tüh. Yerinde kalsa ne?
Şurada şey.
Ben arkadaşını öldürdüm.
Ha bak burada Shelly.
Geliyorum.
Taretimi araya attım.
Bom çiki bom çiki bom.
Bum.
Allahu Ekber.
Oha, Shelly'nin dostu o muymuş?
Ben El Primo sanıyordum ama.
Ben de ne oldu lan bunlara? Değiş tokuş mu yaptı?
Ya.
Vurdum, ben vurdum.
Ve kazandık.
Ve kazandık. Birinci maçımızı winner'la bitiriyoruz. Winner winner chicken dinner.
Ve ikinci maçımıza giriyoruz arkadaşlar.
Tekrar ver.
Arkadaşlar bir de bugünün sonunda kutu, çok kutumuz olacak. Onları da açacağız.
Çok değil. İlk alt tarafı iki oldu.
Yani benim üç olabilir.
Ben şuradan sektire sektire yapayım. Ben sağdakini yaptım.
Tamam. Hey, geleceksin mi? Korktun mu?
Ben şu adamlara sektiriyorum.
Koca team bir Brock'tan korktu. Çünkü içinden geçiyor o Brock.
Ah, Shelly'yi indirdim bak.
Ben bitiriyorum canını. Hadi. Oo, yirmi iki canlı adamı ulti sıkmak.
Ben öldürdüm.
Evet, yine sekiz olduk.
Helal. O ikimiz de vurduk herhalde.
Evet, dokuz. Çalıya dikkat.
Keşke çalıya atsaydım.
Aha. Rosa.
Niye sen bekle ya, benim taret dedektör gibi hepsini vurur.
Ha, ne oldu, ultiyi nereye kullandın canım benim?
Taretim yardım etti sana ama hiçbir şey.
Neyse, alırsın. Ben Shelly'nin ultisinden aksesuarla sıyrıldım. Şurada bir Rosa görmüştüm. Hala orada mı?
Aa şur, şurada biri şurada.
Hayır.
Taretim vurdu bir. Taretim vurdu, yüzlerde kalmıştı. Demek ki taretim çok profesyonel.
Aha. Bir o, öbürü.
Buradalar.
Ha işte bu benim gördüğüm Rosa. Ve kazandık.
İkinci maçımızı da kazandık.
Şimdi üçüncü maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Brock on dokuz rütbe oldu şu anda. Evet, ben üçüncü kutumu da almışımdır.
Ben alamam.
Ben de jeton katlayıcı vardı.
Ben daha ikinci kutuyu bile alamadım.
Size kutulardan bir şey çıkmayacağına garanti vermiyorum arkadaşlar. Aslında çıkmayabilir. Çok büyük ihtimalle çıkmayacak.
Kime?
Bana. Arkadaşlar zaten
Lan Daryl'a saldırdım. Ama öyle.
Allahu Ekber. Arkadaşlar zaten bir, so- bir önceki videomuzda mega kutudan sekiz tık alarak tüm şansımızı harcamıştık.
Bum.
O çok iyi oynuyor. Ama bize dayanamaz.
Buldum.
Bu sefer o kadar hızlı sekiz olamadık. Bize her...
E çünkü dibimizde hiç kutu yoktu. Neredeyse bir tane buldum. Aa, vurdum herhalde. Kaç kaç.
Allah.
O bize basar.
Şunlar ha. Bir de şu normal adım vurdum. İndirirsin artık.
Taretim de ateş. Biz şu teamlerin içine girmeyelim de. Yükleri alıyorum, sen oyala.
Hayır. Dın dın dın. Ya. Tareti çalıya at bence.
Orada adam. Burada değil miydi?
Oradan çıkmıştı.
O zaman burada.
Dikkatli ol sen yine, ben giriyor. Aha orada.
Ha, oradaymış lan, nasıl kaçtı?
Oh.
Oo, taretim indirdi. Yeah.
Taret show started. Ve üçüncü üçüncü maçımızda bir win aldık arkadaşlar.
Senin öyle.
Böyle çok iyi bir kadro olduk biz. Ve şimdi dörde giriyoruz. Bunda win alırsak tüm maçlarımızda win almış oluyorum. Sen şunları topla, ben şu ilerideki ikiliye gidiyorum.
Onu ben alsaydım ya sektirirdim.
Ben de tam ortasından vurunca ikisini de hasar veriyorum. İki mermi. Evet, burada çok büyük bir kargaşa var.
Ben de geldim. Ben de kargaşaya geldim. Aa, kaç kaç çili var peşimde. Benim de peşimde Leon vardı, canı azdı.
Ben akses aks, aksesuarla kurtardım ya.
O yüzden kaçtı.
Evet, o Leon'un da canını burada indirdiler. yirmi bir kalmıştı. Allah. Nereden çıkacak bu?
<laughs> Leon görünmez oldu, benim gitmiş önüme.
Nereden çıkacak bu? Neyse, görüşürüz. Hayır, alan dışına uçtum ben.
Surprise.
Alan dışına uçtum ben, ultiyle çok kötü bir hamle yaptım. Pardon, aksesuarla. Ben taretini yak.
En azından taretimi de görebiliyorum. Tareti gördüğümde patlatacağım. Gel yanıma.
Patlat.
Vurdu.
Patlat.
Bum.
Heh. Yetmedi ya.
Taretim de vurdu.
Evet, gördüm.
Allah!
Allah.
Arkadaşı Leon'muş. Vurdu onu.
Çok iyi ulti salladım.
Şimdi bu sefer bum.
Ha, bay bay ulti. Ya. Aha öbür, oha iki tane vurdu senin taret aynı anda. Mert girme onlara. Ya girme oraya. Çık.
Bana bir şey olmaz.
Bom. Hı, helal.
Sıfır aksesuar.
Benim de. Hadi. Hayır. Arkadaş önüne geç. Bu taret koy patlat.
Patlatamıyorum.
Bom.
Aksesuarım bitti.
Ha. Tamam neyse, sonuncuda da ikinci olduk. Bir şey olmaz. Şimdi kutu açılımına geçiyorum arkadaşlar. Bakalım. Kaç olmuş?
otuz dört kupa kasmışız.
Evet, dediğim gibi üç olmuş. Şu yirmi beşi de bekle.
İlk ben açıyorum.
altı seviye bir karaktere vereyim. Heh, Penny'e vereyim şunu.
Penny'nin aksesuarını almasak.
Hop, aç önce. Evet, kendisine bir kutu var.
İki.
Açtı. Ha, ikiymiş. Çıkmadı birinciden. Öbürünü de aç.
Bonus da çıkmadı. Şimdi sen aç.
Hayır, onu da aç. Ve ondan da bir şey çıkmıyor.
Bonus da çıkmadı.
Ve arkadaşlar bir de Mert'in elli sekiz elması var. Galiba bir sonrakinde elmas çıkacak. Ondan sonra altmış, altmış elmas mega kutusunu bekleyecek. Şimdi ben başlıyorum.
Şu kampanya gitmeseydik. Yani kam- kampanya gitmezse.
Ve bundan da bir şey çıkmıyor. Üçünden de çıkmadı arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.